Arkadaşlar merhaba, günaydın. Çekiliş sonuçlarını açıklamaya geldim. Buraya tek tek isimleri yazdım. Neye göre yazdım? Bizi Instagram'dan takip eden, videolarımızı sık sık yorum atan ve dün dünya dolu olduğu için davet edemediğim birkaç kişi, bir de çekilişe gerçekten katılmak isteyen birkaç kişi yazdım. Bu şekilde görebilirsiniz. İsminiz burada var mı yok mu diye. Bu şekilde. Şimdi aşağı doğru inelim. Aday girin diyor. Girecek daha fazla bir adayım yok. Kazanan sayısı 1. Çekiliş yap. Tamamdır. Her şey doğru. Sayfayı biraz küçülttüm ki çekiliş direkt aşağıda çıksın isim diye. Ay, hazır mısınız? Ben çok hazır değilim. Çok heyecanlıyım. Kim çıkacak bilmiyorum. Ve bekliyorum. Bastık. Evet, bak bizi linçleyip durdun dünden bu yana. Adaletsizsiniz, adil değil diye. Şimdi sen kazandın ama ben adil bir insan olduğum için sana hediyeni vereceğim. Lütfen yorumlara yaz.